Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Ümraniye'ye geldik. Ümraniye Millet Bahçesi'ne geldik. Ee, ben internette görmüştüm. Instagram'da falan da gördüm birkaç kişinin geldiğini. Merak ettik, dedik bakalım nasıl bir yermiş, nasıl bir ortammış.
Gel buradan.
Gezelim bakalım, görelim o zaman birlikte. Bakalım. Bisiklet yolu, ana giriş, su kanalı, su kanalı, köprüler, çocuk oyun grubu yedi. Çocuk oyun grubu nerede? Şurada. Ümraniye Millet Bahçesi. Şöyle büfeler falan var. Otopark, mescit, oyun alanları. Girişi şuradan. Nasıl yapalım aşkım? Bu taraftan gidelim mi bir?
Evet, biliyor musun?
Şöyle bir masalar falan var, piknik alanı. Buraya hani bir şeyler falan getirip yemek isteyenler için masalar var. Böyle tam orman gibi. Biz hazırlıksız geldik aslında. Ha, araba oldu, araban olunca geleceksin buraya aslında aşkım, değil mi? Bir şeyler alıp getireceksin, şu masalarda oturup yiyeceksin böyle orman gibi.
Evet.
Bak ama yemek yerleri de varmış. Koşu parkuru var şu tarafta. Şöyle. Zaten burası da bisiklet yolu.
Neresi?
Burası yürüdüğümüz yer.
Hmm.
Bayağı büyük, geze geze keşfedeceğiz. Orman restoran. Şurada bir restoran var. Bak hamak falan kurmuşlar hatta gelenler. Bu taraftan araba girebiliyor. Şu ormanın içinden gidelim mi aşkım?
Nereden?
Şu yoldan girelim bakalım ne var ne yok.
Gidelim.
Gezmeye geldik sonuçta. Su sesi geliyor. Şurada şelale gibi bir şey var herhalde. Şuralarda restoranlar var. Kafeler var. Oyun yeri de var bak şurada. Neyse bir gezelim de. Kıvanç ve babası da burada. Ay buradaymış o yer. Bir dakika.
Buradan şırıl şırıl su akıyor. Ay çok güzel. Buradan nasıl geçeceğim oraya? Aşkım buradan oraya nasıl geçeceğim? Yanlış yerden geldik herhalde.
Nasıl yani?
Üstünden atlayayım şöyle bir.
Hayır hayır.
Niye?
Buradan geçiş vardır.
Geçiş yok işte, dümdüz yola gidiyor herhalde.
Ya da yukarıdan giriş vardır.
Bir dakika gel.
Bakın yapamayız.
Neden? Şunun üstünden geçecektim şöyle.
Hı?
Üstünden geçecektim şöyle. Ay çok güzel. Ay suyun devamı buradan akıyor.
Hı.
Şöyle bak şurada geyikler falan var.
Hı.
Hmm. Vallahi çok güzel su sesi. Hadi indir yürüsün Kıvanç. Elimi tutup, tamam mı oğlum? Gel. İşte bak skotunu buraya getirebilirdik ama Kıvanç da bu sefer bizi tutturmaz. Hadi gel, abi sana çarpabilir, tut elimi.
Gel çarpmaz çarpmaz.
Hadi çık. Burada da böyle odunlardan şey yapmışlar bak. Çok güzel ha.
Bizim yanımızdan ayrılma ama.
Tamam baba, zaten burası güvenli bir yer. Etrafı hep kapalı şöyle. Çık oğlum yürü. Sen süremezsin Kıvanç. Bak bak şimdi bak. Burada piknik yapmak ve oturmak yasak bu alanda. Bak şimdi. Ay çok güzel.
Gel.
Otururuz. Yukarı doğru git Kıvanç. Yukarı yukarı yukarı.
Gel. Yukarı yukarı oğlum.
Kıvanç'a eğlence çıktı. Yukarı oğlum.
Gel.
Şöyle bir tanem çevir Kıvanç. Vallahi güzel bir yermiş ha, değil mi aşkım?
Yavaş yavaş annenin ayağına dikkat et. Güzel tabii canım, yani kötü olur mu ya?
Evi yakın olanlar şanslı vallahi, şey yaparlar. Böyle pikniğe gelirler. Benim evim buraya yakın olsa var ya, o sabah akşam buradan çıkmam. <laughs> Piknik yaparım bol bol. Şuradan yürüyerek şelaleye inebiliniyor mu? Oradan inenleri gördüm sanki. Ay şuradan bir dakika. Şelale diyorum ya. Görüntüsü de buradan da böyle.
Geç Kıvanç geliyor. Yakala onu.
Tamam.
Bekle bekle yavaş.
Hadi gel yürü oğlum, buraya girme. Ne yapalım, bu taraftan çıkalım mı? Çünkü burası piknik alanı. Bizim de piknik yapamayacağımıza göre, çünkü malzememiz yok. Böyle kahvaltı yapabileceğimiz bir yere girelim bari. Yemek yiyeceğimiz ha?
Bence buradan böyle yine giriş yaptığımız yere geliyor.
Şuradan. Şu taraflardalar. Zaten buradan giriş yaptığımız yere iniyor tekrardan.
Hı hı. Değil mi?
Hı?
Oradan mı?
Evet. Hadi gel aşkım.
He?
Sinirlenme.
Tamam.
Şuna bakıyorum.
Hadi devam et.
Ne yapalım aşkım?
He?
Yukarılarda ne var acaba? Bakalım mı?
Bilmiyorum ki yukarılarda ne var. Gel buraya, bu tarafa. Gel. Gel yukarı çık gel.
Kıvanç gel. Çekil abinin önden. Kıvanç'ın skuterını getirecektik ama ortamı bilmediğimiz için dedik şimdi skuturu sürer, hızlı sürüyor, bir de durmuyor. Bizi de dinlemiyor. Dedik bari skuterını getirmeyelim. Getirseymişiz burada sürermiş. Çünkü bu alana araba girmiyor. Şu taraftan arabalar gidiyor. Buradan böyle devam ediyor zaten. Yine
Arabayı bırakma, garanti ben şeye.
bak burada oyun alanı varmış. Tuvalet var, oyun alanı, piknik alanı. Ha aşkım? Bak şurada tuvalet var, piknik alanı, oyun alanı varmış. Kıvanç oraya girmiyoruz oğlum, gel. Kıvanç o tarafı orman, şey piknik alanı oğlum, gel. Havuza girmek, piknik yapmak yasaktır şelale etrafında. Ha.
Havuz mu vardı burada?
Şey, e, piknik şeyi var ya, hmm, yok şelale var ya, onu diyor. Koştur oğlum. Gel.
Ne? Araba geliyor ya.
Araba bu yoldan gelmiyor oğlum. Araba öbür taraftan gidiyor. Gel. Nasıl yap? Şöyle odunlardan şeyler yapmışlar ya, at falan, geyik meyik. He, burada gözleme falan yapıyorlar herhalde. Gözleme evi bak. Ama şu an kapalı herhalde. Peynirleri yirmi beş lira. Kaşarlı yirmi beş. Karışık otuz T L. Şöyle bir gözleme evi.
Burada bir yer var aşkım.
Kahvaltı yapacak yer soralım mı?
Soralım.
Ve işte ya kahvaltı yeri.
Yok aşkım işte.
Etrafı yer.
Park şey, bakkal makkal var.
Ya burası V C ya.
Şurada tuvalet var.
Burası Park.
Büfeler var, oyun alanları var.
Ya niye mi gider oradan?
Ya şu tarafta restoranlar ya.
Nerede?
Bu tarafta kalıyor.
Cennet bahçesine girelim. Sen bir...
Allah'tan böyle şey var. Kıvancın da elini yüzünü yıka babası.
Hı?
Kıvancın da kafasını ıslat. Hmm.
Hı? Elini yıka.
Ee.
Hı. Hı.
Hmm. Gel şurada bir tane bir yer var. Bir şeyler yapıyorlar. Oraya gidelim.
Önce sabit durunca insan terliyor.
Var. Oyun alanı var. Park falan var. Ee, bir de şey var. Bu et yapıyorlar. Mangal şey, köfte falan kızartıyorlar.
Hı hı.
Orada kızartıyorlar. Sen seçiyorsun etini, köfteni, işte tavuğunu seçiyorsun. Onlar orada kızartıyorlar. Masada oturuyorsun işte piknik alanındaki. Oraya masaya falan getiriyorlar. Ama biz sabah geldiğimiz için ben internetten baktığımda daha çok böyle yemek yeri var gibiydi. Ya adı üstünde zaten Millet Bahçesi. Buraya hazırlıklı geleceksin. Termosuna çayını koyacaksın. Birkaç bir şey hazırlayacaksın. Öyle gelip oturacaksın.
Bura ne biçim?
He?
Nereye çıkıyor burası ya?
Babam girişe geliyor işte. Şu aşağıda ya restoranlar.
Hı.
Konser alanı. Burada konser de mi oluyormuş? Suyunu istiyor babası.
Anne koca. Koca.
Girecek mi?
He?
Girecek misin?
Ya şimdi girmeyek bir şey yemeyek aşkım.
E, tamam.
Öyle mi aşkım? Ne işin var? Çay oynar mı? Hı.
Girdiğimiz yerden çıktık. Yani tek bir kahvaltı tabağı, bak tabak, içinde domates, salatalık, maydanoz, peynir var. yüz lira. İki tabak aldığımız için iki yüz lira. iki yüz lira zeytin, peynir, domates, salatalık için de verecek değilim herhalde.
Araba geliyor, gel buraya.
Kıvanç.
Yanına gel.
Kalktık, e, yemek çeşitlerine baktık. Bir kuzu şiş yüz otuz lira, yüz yirmi lira.
Gel oğlum. Oğlum gel buraya.
Ondan sonra ne var? Serpme kahvaltı üç yüz lira. Ben hayatta o kadar para vermem yani bir kahvaltıya. O yüzden çıktık.
Hadi hadi.
Adam dedi ki bir sorun mu oldu falan. E sorun fiyatlar yani, ne olabilir? Zaten oturanlardan anlamalıyız. Oturanlar hep Arap zaten. İş adamları falan tipli <laughs> insanlar vardı. Ama ben derim yukarıda ızgara mangal yapan bir yer var. En azından daha uygundur yani. Yani uygun olmasa da en azından ızgara yiyeceğim, mangal yiyeceğim. Ne kadar olacak ki yani. Gel Kıvanç. Oraya çıkıyoruz. Belediyeye ait e, et, tavuk, köfte satan bir yer var. Buradan köfte aldık. Az bir de tavuk aldık. Yan tarafta da mangal yapıyorlar belediyeye ait. Orada mangal yaptıracağız. Daha mantıklı yani.
Bu ne kadar geliyor? Bu altmış beş lira. Ee, dokuz yüz doksan beş lira. Tamam, iyi.
Bunları çevirelim mi yana? Şöyle bir abla sağ olsun kap verdi, içerisine koydum. Çok da uyguna gelmedim aşkım.
Evet.
yüz otuz yedi liraya şu kadarcık şey. otuz yedi liraya, tamam oğlum. Şöyle bir köfte, tavuk falan aldırdık. Şurada belediyenin yeri var. Et, tavuk satıyor. Şurada da kendiniz kızartıyorsunuz. Tartıyorsunuz getirdiğiniz şeyleri. Ne kadar tutarsa, bizim bu tarttığımız şeyler yedi lira tuttu. yedi lira da oraya verdik. yüz otuz yedi lira tuttu yani toplamda. yüz otuz yedi yok, yüz otuz yedi lira ekmekleri sayma. yüz otuz yedi lira etlerdi. Tavuk, işte köfte falan. Orada da yedi lira verdik kızartmak için. Ama isterseniz hani kendi evinizden de tavuk, köfte falan getirebilirsiniz. O zaman da yine burada tartıyorsunuz. Ne kadar tutarsa o, o kadarını işte burada kızartıyorsunuz. Kendiniz yapıyorsunuz. Değil mi Kıvanç? Biz hazırlıksız geldik. Kabımız yoktu. Orada bir abla bize kap verdi. Ona koyduk. Ekmek aldık. Ekmek arası yapacağız şimdi. Ne koyayım sana ekmek arası?
Bardağı ver.
Adama diyorum ki plastik, plastik tabak var mı diyorum. Yok diyor.
Kim?
Ama orada demirden tabaklar var. Şu ızgaracılar.
Kim? Allah Allah.
Ha.
Niye vermedin mi?
Yok vermedi, yok diyor.
Yavrum sana.
Onun bacağını sildin mi?
Yok silsene.
Vallahi o kadar sıcak ki şu ızgara yapılan yer. Kanter içinde kaldım yani. Aşkım. Ne oğlum ne? Sileyim oğlum, ayağını sileyim. Bakayım nasıl düştün. Bakayım, kaldır ayağını. Ha, bir şey olmamış. Çizilmiş, tamam. Şu kola için bir. Gidecektik restoranda. Bir tane şiş yüz kırk yedi lira.
Hı.
yüz kırk yedi liraya artar evde bile yeriz.
Aynen.
Karışık mı koyayım aşkım?
Hı?
Tavuk köfte.
Bana köfte yapmış ya.
Köfte mi?
Hı hı. Köfte kanka.
Bir dakika oğlum, sıcak paşam. Şuradaki kadın üç tepsi köfte getirmiş. Kalabalık yapmışlar herhalde.
Hı.
Şurada kadınlar üç tepsi köfte getirdiler ha.
Ya onlar toplu şekilde geliyor. Biz de annemlerle gelsek mesela.
Aynen. Dur oğlum. Kıvanç sen tavuk seviyorsun değil mi? Köfte vereyim mi? Ekmek arası yapayım mı sana da? He? Baba gibi yapayım mı? Ne istiyorsun? Tamam. Vereceğim. Uslu durursan vereceğim. Sana da şöyle ekmek arası yapayım. Ah.
Evet.
Tamam var. Koyacak babası. Koyacak. Babası koy hemen. Al. Süt ekmeğini koyacak. O zaman seni o oyun parkına götürmeyeceğim. Orada oyun alanları var. Burası da serinmiş ha. Koy babası. Tut şu ekmeğini. Ekmeğini de tut.
No, yap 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 yap.
Sen benim aşkım mısın?
Çocuk orada tartıyor tavukları bunları. dört yüz kırk yedi mi dedi? Ben dört yüz kırk yedi lira mı tuttu dedim. Ne fark etti ki dedim yani. Şu kadarcık şey. O meğer gramı, gramajını falan söylüyormuş. Burak da korktu dört yüz lira mı falan diye. <laughs> Ben öyle anladım, ne bileyim. Kıvanç sana tavuk vereyim mi? Ama o çok ucuz tuttu ya. Ben çok tutar sandım. Ah. Tavuk. Sağ olasın, yok diyor bize, tut.
Güzel tamam.
Tavuk annem ye. Kenarlarından da ısır. Tavuğu senin için aldım. Sen seviyorsun diye paşam. Kıvanç gözüküyor mu? Kıvanç da orada tavuk yiyor. Bak orada çocuklar oyun alanında oynuyorlar. Seni oraya götüreceğim sonra. Tamam mı? Önce tavuğunu ye.
O restoranda bir şiş yüz kırk yedi lira. Bir şiş. Kuzu şiş yüz kırk yedi lira. Restoranda. Biz yüz otuz yedi liraya al sana kaç tane şiş çıkar buradan.
Oraya anca Araplar gider. Araplar zengin. O yüzden.
Ya çoğunlukla Arap vardı orada.
Aynen. Zaten Türkiye'yi Araplar var ya. Güzel bir şey yapmışlar ama.
İyi, oradaki adamlar çalışmıyor.
Ha?
Durduk yere yerde tartım yapıyorlar. O sıcakta biz kızartıyoruz.
Ama ne yapacağım? O kadar hizmet sunuyorlar, ona bak sen.
Tabii canım, yağı mı her şeyi bunlar veriyorlar. Suyu var, sıcak suyu var, soğuk suyu var. İşte ocak var, demliğini koyuyorsun, demliyorsun. Baksana. Biz buraya ilk defa geldiğimiz için biraz tecrübesiz olduk. İnsanlar buraya demek ki çoktandır geliyorlar, biliyorlar yani.
Buraya
Ama dışarıdan tavuk alsan daha pahalıya gelmez miydi?
gideceksin. Yok, yine aynı.
Sanki burası ucuza mı verdi biraz? Bana çok uygun geldi.
Bilmiyorum da aynı.
Ya evde ne uğraşacaksın köfte tavuk yapmakta? Buradan alacaksın zaten sosluyorlar, hazırlıyorlar. Aynı paraya veriyorsun.
Değil mi?
Geleceğim buradan alacaksın ama kalmayı da biliyor, biliyor musun? Bak orada sadece bir paket tavuk köfte kalmıştı.
Hı.
Kalmayı da biliyor yani, o da var. Buradan alacaksın.
İnsanlar alıyor ya.
Geleceksin burada da kızartıp yapacaksın. Ama yanına yine tabak mabak getirmek gerekiyor.
Aynen.
Of. Adam da diyor bir sorun mu var? Çıktık ya orada. Sorun fiyatlar.
Çok zengin zaten.
Yoksa ben oturalım deseydim Burak kalkmazdı, otururdu. Beni kırmamak için değil mi aşkım? Ama içimde kalırdı vereceğimiz paraya. Bir, bir, bir şey kahvaltı tabağı.
beş yüz lira ben harcarım ama beş yüz.
Bir kahvaltı tabağı yüz lira bak. Tabağın içinde ne var? Domates, salatalık, maydanoz, <laughs> peynir, zeytin, iki çeşit reçel tek bir tabakta.
Buraya gel.
E yüz lira ona vereceğim. E yüz ortaya koyup bir tabağın içinde iki, ikimiz yiyecek, yiyecek olmadığımıza, yiyemeyeceğimize göre iki tabak alacağız, iki yüz lira.
Al. Kola iç. Al.
Zeytin peyniri yiyecek olsam evde yer giderim zaten. Zeytin peyniri niye iki yüz lira para vereyim yani? Yazık günah değil mi? Bilmiyorum yani. Ben vermem şahsen. Dedik hadi kahvaltı yapmayalım, yemek yiyelim. Yemekte bir kuzu şiş yüz kırk yedi lira. Bir tane böyle. Ondan sonra düşün iki tane aldığımızı yüz, yüz, iki yüz kırk yedi, üç yüzü falan bulacaktı ya. İçecek mi içecek desen dört yüz lira falan desen işte düz hesap. dört yüz liraya tek bir öğün için verir miyim ben yani? <laughs> Vermem. <laughs> O yüzden dedik ki ben buranın uygun olduğunu biliyordum ama. Ben ilk buraya dedim ki burada yiyelim dedim. Yok dedi, ben kahvaltı yapacağım, çay içeceğim dedi. Çay olmazsa olmaz zaten. Tekrardan benim dediğime geldik ve buraya geldik ki çok da uyguna mal ettik yani yüz otuz yedi liraya. Doyduk kaldı bile ama bayağı kaldı. Bunu artık şey poşete koyar <laughs> eve götürürüz. <laughs> Ekmek arası yapar eve götürürüz. Biz doyduk, bak şimdi nasıl yapacağız şimdi. Açacağım, ekmeğin içine koyacağım.
Öyle de yapabilirsin de şu
Kabımız babamız yok yani, milletin kabını aldık onu vereceğiz.
tavuk poşetine de şey yapabilirsin.
Poşete koymayalım direkt, tavuk poşeti olur mu? Ekmeğin arasına koyalım. <laughs>
Bütün mü?
Böyle koyalım.
Evet.
He. Şöyle bir ekmekten bir yatak yapıyorum.
Gel buraya oğlum gel. Gel bir tane.
Doyduk ya. Evde akşam yemeğimiz çıktı işte, gördün mü?
Hı? Aynen.
Saat kaç?
İki.
Erken, erken işte ha. Hı. Bütün tavuğu içine sığdırdım.
Tamam, poşetin içine sar işte. Şuna sar, o yağlanmış.
Dur bunu içine saracağım, onun içine sokacağım.
Evet.
Ümraniye'de he, burada şey minibüsler var. Zaten tek bir minibüs geçiyormuş herhalde, değil mi? Nasıl tarif edeyim?
Çarşı.
Çarşıda, Ümraniye çarşısında çok bilmediğim için minibüsün nereden geçtiğini tarif edemedim yani.
Kuyumcuların oradan ya. Kuyumcuların.
Bir sürü kuyumcu var aşkım. İşte oradan sorunca söylüyorlar zaten nereden geçtiğini.
Aşağıya doğru.
Bu Carrefour'un önünden de geçiyor.
Benzinliğin hemen karşısından.
Değil mi?
Ne hastanesiydi? Kıvanç götürdüğümüz. Onun hemen karşısından işte.
Yok be. Hayır aşkım, Medipol önünden geçmedik bile.
Evet. Medipol değil.
Hangisi?
Götürdük de sünnet etmediler ya Kıvanç hani.
Afiyet.
Afiyette ya. Ümraniye'nin tam girişinde işte.
Ümran Son Durak Tıp Merkezi. Ümran. Ümran Son Durak Tıp Merkezi.
Aha, evet. Onun karşısında işte.
Oradan mı geçti?
Evet.
Son Durak Ümran Tıp Merkezi. Evet evet doğru. Son Durak Ümran Tıp Merkezi var. Onun karşısından minibüs geçiyor hemen. Zaten sorarsan söylüyorlar. O direkt hemen e, önünden geçiyor.
Oğlum buraya gel.
Ümraniye Millet Bahçesi diye geçiyor. Tam minibüs önünde duruyor yani. Orada indik, direkt girdik yani. Girişe e, yaya gelenlerden ücret almadılar. Bizden ücret almadılar. Belki araba, arabayla gelenlerden belki otopark ücreti falan alırlar mı? Alırlar herhalde, bilmiyorum o kadar. Biz öyle elimizi kolumuzu sallayarak girdik. Kimse bizden para istemedi. <laughs> Şu poşeti verir misin aşkım? Şu ablanın kovasını da yıkayayım da bir.
Belli olmaz abi. Hı?
Ayıp olmasın.
Gel buraya. Yumurcak.
Hadi gel parka gidiyoruz.
Bu da kola mı yaptınız siz bunu?
Neyi?
İçi ıslak.
Çay çay.
Çay mı? İçine çay mı koydun?
Hayır, iki tane çay almıştım ya.
He.
Dökülmüş olabilir belki yürürken. Bir yandan Kıvanç'ı kontrol ettim, bir yandan çaylara baktım ya. İnsan şuraya bir yere bir tane çay bahçesi yapar.
Çay bahçesi var.
Yok yok. Bir çay satan bir yer yapar.
Çay büfesi.
İnsan burada yemek yiyor mesela, çayını alır içer burada.
Çay kırmızı çizgimiz, özellikle buranın.
Aynen, çok güzel.
Çay olmazsa olmaz. Yanımızda aslında bizim bir yere gezmeye gittiğimizde termosla yanımızda çay gezdirmemiz gerekiyor.
Aynen.
Senin için. Hı. Tamam, ekmeğimiz de hazır. Kıvanç uzaklaşma, gel.
Bak ne güzel çay.
Bir oyun alanı yapmışlar. Zaten piknik alanının genel olarak her yerinde oyun parkı var yani. Bizim oturduğumuz kısımda şöyle bir yer var. Böyle salıncak falan var. Tahterevalli var. Şurada spor alanları var. Şu tarafta da var oyun alanı. Kıvanç. O nasıl biliyor musun Kıvanç? Bakayım bir deneyeyim ben bir. Nasıl bir şey bu? Bu böyle oturuyor herhalde. Zıp zıp herhalde bu. Ama nasıl bir şey bu hiç anlamadım. Hmm, bak orada da oturma yeri var. Kıvanç. Oh. Oraya da oturabilirsin. Elini sürme ama pistir sen. Sen elini sürme. Bibi. Otobüs gidiyor. Otobüs gidiyor. <laughs> Otobüs gitmiyor ya. Gel şuralarda da oyun alanı var. Başka bir yere de gidelim. Tut elimi. İn. Gel. Gel oğlum. Sevdin mi sen burayı? Uuu, otobüs gidiyor Kıvanç, otobüs gidiyor. Uuu, minibüs, minibüs. Minibüs. Yemeğimizi yedik. Vaktimizi geçirdik. Şimdi de eve doğru gidiyoruz ya. Şu Hanedan Mutfağı mı? Hanedan Mutfağı diye bir restoran var. Eğer gelenler olursa Hanedan, Hanegan.
Aşkım şu suyu çıkarsana.
Hanegan. Hanegan restoran. Çok pahalı yani, hiç girmeyin. <laughs> Restoranın etrafında da şelale falan vardı ha. Manzarası falan güzeldi oranın. Hanegen restoran. Gelecek olan olursa hiç girmesin yani. Hani o kadar para veririm diyorsanız tabii yine siz bilirsiniz ama e, biraz tuzlu değil mi aşkım?
Aynen biraz yani şey tuzlu.
Maliyetli.
Bir kahvaltı üç yüz milyon olur mu ya? Sadece serpme kahvaltı.
Bir kahve, serpme kahvaltı üç yüz lira. Biz mi çok abartıyoruz bilmiyorum ya. Ben vermem o kadar ya.
Belki de biz abartıyoruz mu acaba?
Değil mi? Ben bir kahvaltı üç yüz lira vermem ya.
Bir kahvaltı.
Çünkü kahvaltı seven de bir insan olmadığım için dışarıda kahvaltıya para vermek bana çok gereksiz geliyor. Su içeceksen şuradan içsene aşkım.
Nerede?
Ben içtim oradan, temiz orası.
Geçit var mı?
Kıvancın suluğunu da doldur.